Bu arada eğitim dediğimiz zaman tabii ki anadilde eğitim talebi de bir kez daha yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla da gündeme getirildi. Ki bunu en çok isteyenler de yurttaşlar. İstanbul'da yaşayan Kürt yurttaşlar da buna dikkat çekiyorlar. Çocuklarının ana dillerinde eğitim almasını istiyorlar. Devletin bu konudaki politikalarına tepkililer.
Gençlerimizin ana dilini ders alması şarttır. Yoksa böyle giderse kaybederiz kendi kültürümüzü. Açık açık söylemek lazım.
Eğitim öğretim yılı sistemsel sorunları olmakla birlikte anadilde eğitimin verilmemesiyle yine eksikliklerle başladı. İstanbul'da yaşayan Kürtler de eğitimdeki bu eksikliğe dikkat çekti. Anadilde eğitim talebini yineledi. Yurttaşlar, Kürtlerin dillerini ve kültürlerini korumak için anadilde eğitimin anayasal statüye kavuşturulması gerektiğinin altını çizdi. Anadilde eğitimin en meşru ve insani bir talep olduğunu belirten yurttaşlar, Kürt çocuklarının asimilasyona maruz kaldıklarını da ifade etti. Her bölgenin sosyolojik yapısına göre anadilde eğitimin verilmesi gerektiğine dikkat çekildi.
12 yıldır İngilizce mesela bir nevi seçmeli gibi veriliyor. 12 yıldır okullarda verilen İngilizceden sonra gençlerin yüzde kaçı İngilizce biliyor?
Seçmeli ders uygulaması da yurttaşlarca yeterli bulunmuyor. Çocukların kendi ana dillerinde eğitim görmesini isteyen aileler, devletin bunu engellemesini ırkçılık olarak tanımlıyor.
Bize yaptığı hatalar şudur. Bizi kendimize unutturmaya çalışıyor. Ama yapamazlar. Bunu açık açık söylemek lazım.
70 yaşındaki Meryem Büyükkaya da Kürtlerin yıllardır dillerinden ve kimliklerinden dolayı ötekileştirildiğini belirtti. Büyükkaya, bu ülkede azınlık değiliz, milyonlarca Kürt var, bütün diller serbest, Kürtçe neden yasak diyerek tepki gösterdi.
Hoş geldiniz tekrar. Ne diyoruz hoş geldiniz?